Merhaba arkadaşlar, yine ben. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bu videoları çekerken sizlerden gelen sorular doğrultusunda hızlı ve seri olmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz ise güvenli uçuş. Güvenli uçuştan kastımız nedir? Bir drone'umuz var ve uçuş yapmak istiyoruz. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hadi başlayalım. Evet, ilk sırada drone'umuzun bataryalarının güncel olarak şarj edilmiş olması lazım. Bu güncel kelimesini özellikle kullanıyorum. Daha akılda kalabilir olduğunu düşündüğüm için. Uçuştan bir gün önce ya da uçuş yapacağımız gün bataryalarımızı fullüyoruz. Hava sıcaklığı yirmi derece ve üzerinde olduğu takdirde herhangi bir şekilde bataryamızın ısısını kontrol etmemiz gerek yok. Bataryamızın ısısını ne zaman kontrol ediyoruz? Hava yirmi derece ve altında olduğu zaman. Bu nedir? Kışın özellikle. Mesela sıfır derecede uçuş yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsiniz. Burada önemli olan bataryamızın sıcaklığı. Sıcaklıktaki güvenli oran nedir? yirmi derece ve üzeri. Bana kalırsa yirmi beş otuz derece en sağlıklısı. Bataryamızı nasıl ısıtıyorduk? Bir önceki videoda batarya kullanımı ile ilgili bir bilgi vermiştim ama burada kısa bir özet geçeyim. Bataryamızı ortam sıcaklığında herhangi bir ısı tutarak vesaire değil de sıcak bir bölgede e, bekletip sıcak kalmasını sağlarsak daha sağlıklı olur. Drone'umuzu çalıştırdığımız takdirde bakın şurada görüyorsunuz. Menüde batarya dolum oranını gösteren bir yüzde yeri var. Oraya tıkladığınız takdirde orada zaten size batarya sıcaklığını gösterecektir. Lütfen ona dikkat edelim, özen gösterelim. Evet, bataryamız sıcak. Cihazımızın bataryaları yeni dolu ve uçuş yapacağız. Ne yapıyoruz? Cihazımızı hemen güvenli bir ortamda, güvenliden kastımız nedir? Uyduya rahat bağlantı kurabileceği e, düz, özellikle düz bir zemine bırakıyoruz. Önce kumandamızı açıyoruz, sonra drone açıyoruz. Buradaki sıralamanın amacı şudur. Kumandayı açtığınız takdirde kontrol sizde. Drone'da olası aksi bir durumda bu olmadı ama her ihtimale karşı diyorum. Önce kumandayı açmak daha sağlıklı olacaktır. Kumandamızı açtık, drone'umuzu açtık ve önce menümüzü takip ediyoruz. Menüde mutlaka bakmamız gereken değerler var. Demin bahsettiğim gibi bataryamızın sıcaklığı, uydu bağlantısı ve kompas ve I M U değerleri. Kompas nedir? Makinemizin havadaki dengesini sağlar. I M U tamamen önemlidir. Manyetik alanlarda cihazın kontrol dışı hareket yapmamasını, cihazın denge, yani gyroskopunun ayarladığımız yerdir I M U'su. Çok çok önemlidir. I M U her zaman ister mi? Hayır, istemez. Genelde yapılan hatalardan birisi az önce göster- bahsettiğimde düz bir zemin demiştim. Araba gibi, ne bileyim örnek vereyim, metal bir yüzey gibi oralardan drone'umuzu kaldırmamız lazım. Çünkü makinenin tamamen I M U'suna zarar vermiş oluruz. Bu aşamaları geçtik. Kompas hatamız yok, I M U hatamız yok. Kompas istese de istemese de benim önerim, mecbur değilsiniz. Bir kompas yaparsanız ilk kaldırmadan önce daha sağlıklı olacaktır. Kompasımızı yaptık. Makinemiz yerde, ısı değeri normal, bataryalarımız doğru ve neye bakıyoruz? Uydu. Uydu sayısı inanılmaz önemli. Uydunun dokuz ve üzerinde olması gerekiyor. Bunun sebebi nedir? Herhangi bir sinyal kaybında drone ile kumandanın arasındaki bağlantı kopmasında drone'un güvenli bir şekilde kalktığı noktaya geri gelebilmesi için kalkış yapmadan önce drone'un kalktığı noktayı belirlemesi gerekiyor. Bu da tamamen G P S ile mümkün. G P S için siz bir ayar yapmıyorsunuz. Makine zaten açtığınızda güvenli açık bir ortamdaysanız uydu ile bağlantıya geçecektir. Cihazına göre değişir ama maksimum bir bir buçuk dakikadır. Sokak arası dar yerlerde bu süre uzayabilir, hatta bağlanmayabilir. Daha güvenli bir yerde yapmanız lazım. Yani dar bir sokaktan üstünüz açık, nasıl olsa bağlanır, gökyüzünü görüyor diye bir şeye kapılmayın. O yüzden daha açık bir alanda yaparsanız daha iyi olur. Çünkü atti moda geçer. G P S'sizdir. Makine tamamen rüzgarın yönlendirmesiyle hareket eder. Kontrol etmekte zorluk çekebilirsiniz, heyecan yapabilirsiniz. Bu yüzden uydu bağlantısına dikkat ediyoruz. Uyduya da bağlandı. dokuz ve üzerinde kalkış nokta, yapacağı noktayı da belirledi. Bu arada home point dediğimiz eve geri dönüşte bu aşamaları yaptığımız takdirde yirmi santim otuz santim sapmayla ilk kalkış yapacağı noktaya zaten güvenli bir şekilde iniş yapacaktır cihazımız. O yüzden herhangi bir şekilde endişe etmemize gerek yok. Kullanıcılarda bir soru var. Ya cihazı havada kaybedersem herhangi bir şey olur mu? Bu bahsettiğim şeyleri yaparsanız kumandamızın üzerinde home tuşu var. Home point. üç saniye ile beş saniye arasında basılı tutup bıraktığımız takdirde drone zaten kalkış yapacağı yere yirmi otuz santim sapmayla geri gelecektir. Şöyle bir durum da var zaten. Geri dönerken ekranın sol alt köşesinde cancel yapıp iptal edip manuel olarak siz zaten yine kullanmaya devam edebilirsiniz gördüğünüzde, kontrolü ele aldığınızda. O yüzden herhangi bir şekilde panik yapmanıza katiyen gerek yok. Ve asıl konumuz şu. Genelde yapılan bu hata. Cihazımızı uçuruyoruz. Nasıl olsa yüzde yüzle başladık. yüzde ona, yüzde sıfıra kadar gelebileceğimizi düşünüyoruz ama öyle değil. Yazılım bize yüzde otuzda uyarmaya başlar. Kumandamız öter. Bip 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 diye, bu da bizim panik yapmamızı gerektiren bir durum değil. yüzde otuz ile yüzde yirmi arasında bataryamızı kullanırsak hem daha uzun ömürlü olur hem de hücrelerine zarar vermemiş oluruz. Neden hücreler diyorum? Çünkü bunlar lityum polimer piller. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Fazla akım çekersek bataryanın içerisinde hücre değerlerine zarar verebiliriz. O yüzden yüzde otuz ile yüzde yirmi arasında bataryamızı e, güvenli bir şekilde indirirsek çok daha sağlıklı olacaktır. yüzde ona geldiği takdirde makine otomatik olarak inişe geçecektir ve hiçbir şekilde sadece yükselmesine e, müdahale edebiliriz. Sebebi de şudur. Artık pilot drone'u kontrol edemiyor. Benim yavaş bir şekilde hasar vermeden iniş yapmam gerekiyor deyip yazılım onu otomatik olarak inişe geçirecektir. Bu aşamada çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. yüzde otuzla uyarı geldiğinde sakin bir şekilde, güvenli bir şekilde yüzde yirmiye kadar zaten beş dakikaya yakın, hava şartlarına göre değişir tabii ama zaten size bir süre verecek. O yüzden gittiğiniz mesafeyi de buna göre çok iyi ayarlamanız lazım. Bu aşamaları geçtik, her şeyimiz normal, güvenli bir şekilde indirdik. Bu bahsettiğim şeyleri yaptığınız takdirde cihazın zaten kaza yapma olasılığı yok. Ne var? Yüksek bir alandayız. Home point, daha doğrusu yüksek engeller var. Home point, eve dönüş yüksekliğimiz otuz metrede ve engeller otuz metrenin üzerindeyse bu da bir sıkıntı. Cihazımızın üzerinde sensör olsa dahi sensörler otuz metreden başlar, bir buçuk metre kala durur. Ancak kırk santimetre kareden küçük engelleri göremez.
Ağaç dalları, elektrik telleri buralara takılma olasılığı var. O yüzden home point yüksekliğini uçuş yapacağınız bölgeye göre farklı ayarlamanız gerekir. Benim önerim minimum elli metre, minimum diyorum, maksimum da yüz metre. Zaten neydi güvenli uçuş yüksekliği? yüz yirmi metre, dört yüz feet'ti. beş yüz metrede yatayda bir izin vardı. Yasal kurallar içerisinde. Bu yasal kurallar özellikle yeni başlayanlar için zaten çok çok doğru kurallar. E, cihazınızı daha iyi kontrol etmenizi sağlar. beş yüz metre uzaktaki bir cihazı görme şansınız gözle, çıplak gözle inanın zor e, ve heyecan yaptıracak şeyler. Menüde zaten Beginner Mode diye bir özellik var. Acemi modu. Bu otuz metre elli metre ile sınırlıdır. Bu aşamada öğrenirken Beginner modu da size tavsiye ederim. Daha kontrollü olur. Cihazınızın oryantasyonunu görürsünüz. Oryantasyon nedir? Cihazımızın kumandasında sağ stick'i ittiğimiz zaman ileri, geri çektiğim zaman geri, sağa ve sola yatay hareketler yapar. Sol tarafta tam tersi. İleri ittiğimizde yükselir, aşağı çektiğimizde iner. Sağa çevirdiğimizde cihaz kendi yönüne doğru dönüş yapar. Sağa, sola veya üç yüz altmış derece çevirirsiniz. Cihazımızın kamerası eğer bize doğru bakıyorsa oryantasyon tamamen değişir. Cihazımızın sağ stick'ini ileri ittiğimiz zaman cihaz karşıya doğru değil, kamera bize baktığı için üzerimize doğru gelir. Sağa ittiğimiz zaman sola, sola ittiğimiz zaman sağa. O yüzden mutlaka oryantasyona dikkat ediyoruz. Makineyi tanıyabilmek adına bu aşamalarda beginner modda daha kontrollü uçuşlar yapabilirsiniz. Bu uçuş yapacağınız yerlerde de ağaç vesaire olmaması sizin için daha sağlıklı olacaktır. Daha kontrollü, daha bilinçli uçuşlar yapabilirsiniz. Dilim döndüğünce, bilgim yettiğince bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olur. Eksik kaldığım yerler için de özür dilerim. Heyecan dolu ister istemez. E, lütfen bu kurallara uya-, uyun, uymaya çalışın. Bu sizin cihazınızın güvenliği ve sizin güvenliğiniz için çok daha sağlıklı olacaktır. Sağlıcakla kalın, güzel günler dilerim.